Başka önemli konu var tabii. Selcen Gür yanımızda. Hoş geldiniz Selcen Hanım.
Hoş bulduk.
Şimdi kur hareketleri sigorta primlerine hep yansır zaten. Daha önce de yaşadık. iki bin bir, iki bin sekiz, iki bin on sekiz. Ee, ve primlerde artışlar gözlemlenir genelde. Şu an durumu da ben merak ediyorum. Hem de e, bu dönemlerde insanlar ilk etapta sigorta iptallerine giderler. Yani çok önemli olmayan, e, önemli olmayan derken kasko mecbur yapacak arabasına veya sağlık ama e, nedir durum onu merak ediyoruz.
Ee, şimdi bu aslında önemli bir konu dediğiniz gibi ve önemli de bir dönem. Çünkü biliyorsunuz Türkiye'de sigorta yenilemeleri genelde Aralık ayında yapılır.
Evet.
Ee, Aralık ayında e, ve halihazırda kurlar da böyle yükselirken ben çok çok önemli bir hatırlatmayı buradan yapmak istedim. Biz çünkü müşterilerimize bu hatırlatmayı hemen her gün yapıyoruz. Şöyle kolay bir örnekle anlatmak istedim. E, diyelim ki bu sizin makineniz. E, yurt dışından dövizle satın aldınız. Satın aldığınız dönemdeki kura baktığınızda e, o kuru T L'ye çevirdiğinizde makinenin değeri yüz bin T L diyelim. Siz de poliçenize yüz bin T L sigorta bedeli olarak yazdırdınız ve ona göre bir prim ödüyordunuz. Şimdi bugün geldiğiniz noktada e, o makinenin değeri artık yüz bin T L değil iki yüz bin T L. Fakat bugün bir hasar yaşadığınızda alacağınız e, tazminat o eski rakam, yani yüz bin T L. Siz o yüz bin T L ile o makineyi yerine koyamazsınız. Yani onun karşılığı olan döviz artık işte yurt dışında makineyi aldığınız ülkede o makineyi almanıza yetmez. Peki ne yapmak gerekiyor? Sizin sigorta bedelinizi revize etmeniz gerekiyor. Yani bu makine artık iki yüz bin T L'ye tekabül ediyorsa, onun karşılığı olan euro veya dolar neyse, siz tekrardan sigortacınızı veya acentenizi, brokerınızı arayıp demelisiniz ki burada sigorta bedeli yüz bin T L'ydi ama e, biz bunu revize edelim çünkü kur hareketinden dolayı bunun karşılığı değişti. iki yüz bin T L yapalım, yoksa hasarda eksik sigorta dediğimiz e, bu olay yaşanır.
Hmm.
E, bunun için
Bunu ayarlamak kolay değil ama değil mi? Çünkü çok e, volatil bir dolar.
E, az, evet doğru söylüyorsunuz, ayarlamak kolay değil.
Yani döviz.
Şu yapılabilir en başından, yani siz makinenizi, tesisatınızı dövizle alıyorsanız eğer poliçenizi dövizli poliçe yaparsınız.
Hmm.
Priminizi de öyle ödersiniz. O zaman kafanız rahat eder. Yani her seferinde işte bunun karşılığı olan T L'yi prim ödeyeyim diye hesaplamak ve yeniden yeniden değerlemek yerine en baştan işte ben işte bin dolar prim ödeyeyim veya bin euro prim ödeyeyim derseniz sizin yıl boyunca kur hareketlerinden evet koruma almış olursunuz.
Koruma almış.
Böylece düşünmek zorunda kalmazsınız. Kur hareketi ne oldu? Hasar yaşarsam ne olacak? O makinem zarar görürse ben tekrar o makineyi yerine koyabilecek parayı bulabilecek miyim diye düşünmezsiniz.
Tekrar.
Yani bu önemli bir konuydu. Ee, bunu ben hem işte C F O'lara hem C E O'lara, bizim müşterilerimize tekrar tekrar hatırlatıyorum. Çünkü öbür türlü gerçekten büyük hayal kırıklığı yaşanıyor. Yani sigortaya aslında bizim tam da bu dönemde ihtiyacımız var. Yani önümüzü böyle çok da net göremediğimiz, ne olacağını bilemediğimiz, hani iş, işimizde yaşayacağımız büyük bir sıkıntıdan tekrar işimizi işte tekrar işimizi kuracağımız bir maddiyata sahip olmamız gerekiyor.
Sıkıntıyla, evet.
Bu güvenceye daha çok ihtiyacımız var bu dönemde. Yani.
Şimdi e, daha önce herhalde zaten Türkiye'nin eski zamanlarında döviz cinsinden herhalde bu poliçeler yapılıyordu. Sonra T L'ye dönmüştü bildiğim kadarıyla.
Evet, doğru.
Şimdi trafik ve kasko sigortalarını sormak isterim.
Evet.
Çünkü burada da otomotivde yedek parçaların fiyatları da artıyor.
Tabii ki.
E şimdi bu zaman e, o zaman trafik ve kasko sigortalarında da mı primler ayarlanmak zorunda kalacak?
Tabii şöyle düşünün. Şimdi e, biz sigortacılar hasar öderken e, yedek parça e, bu işin zaten e, hasarın yüzde altmış beşini bu oluşturuyor.
Hı hı. Tabii.
Yüz, geri kalanı da işçilik. Şimdi yedek parça tamamen yurt dışından gelen bir şey. E, dövize bağlı. Bizim ödediğimiz hasarın yüzde altmış beşini oluşturan kalem yurt dışından geldiğine göre, dövize bağlı olduğuna göre ister istemez bu zaten fiyatı artan bir şey. E, geri kalan işçilik maliyetleri, o da enflasyona bağlı bir şey.
Tabii.
Onun da maliyeti artıyor. E, hadi bunları bir kenara bırakın. E, aldığınız, yani siz hiç fiyat çarpanınızı değiştirmeseniz dahi aracınızın sigorta bedeli arttığı için zaten e, prim ona göre artıyor.
Doğru. Mecbur artıyor. Doğru.
Siz yine aynı fiyat çarpanıyla çarpsanız dahi aldığınız aracın bedeli artık zaten daha fazla olduğu için. Yani sigortacıların durumu hakikaten e, çok zor. Çünkü biz tamamen e, şeyle çalışıyoruz. Yani işte yedek parça, ithalat, ondan sonra diğer konular olsun öyle. E, sağlığa bakın. Şimdi ameliyathanelerde kullanılan iplik dahi yurt dışından geliyor.
Ürünler, ithal.
Sağlık enflasyonu denen bir şey var. Yani bu e, kur konusu sadece trafiği, kaskoyu etkilemeyecek. Bu kur konusu sağlık sigortalarını da etkileyecek.
Tüm sigortaları.
Oradaki maliyetler de tamamen e, kurdan etkilenecek.
Yani bizlerin primleri yükselecek.
Yani öyle olması gerekir çünkü başka türlü o dengeyi yakalamak imkansız.
Yani normali. Zaten beklenen bir sondu.
Evet.
<laughs> Peki şimdi iki bin on sekizde bu e, yaşanan e, kur krizinde Bireysel emekliliğe ilgi artmıştı. Kendilerini korumak amaçlı hem de B E S'te hani belli bir miktar e, her ay e, çekiliyor ve birikiyor. Öbür türlü toplamaya kalksanız illaki bir ay iki ay kaçıyor. E, böyle bir yönelim var mı bu dönemde B E S'e iki bin on sekizdeki gibi?
Şimdi e, o dönemden bu döneme bazı şeyler değişti. Ne oldu? E, B E S on sekiz yaş altına açıldı.
Hı hı hı.
Şimdi orada çok ciddi bir potansiyel var. yirmi üç milyon on sekiz yaş altı insanımız var. Şimdi bu bizim için önemli bir fırsat aslında. Öte yandan e, daha önce yılda altı kez fon değiştirme hakkımız vardı. Şimdi on iki kez fon değiştirebiliyoruz.
Hmm.
Ha şimdi mesela bakabiliriz, diyebiliriz ki altın ve döviz iyi gidiyor. Ben fonlarımı değiştireyim, o tarafa e, yöneleyim.
Hı. Yöne, yönelteyim.
E, şuna bakabiliriz, işte B E S'in ortalama getirisi yıllık yüzde yirmi beş gibi olmuş. Yani genel planlara baktığınızda.
Hı hı hı.
Hani onu baz alıp e, bunun üzerinde seyreden fonlara bakıp ona göre B E S planlarımızla oynayabiliriz.
Dönüşüm yapılabilir.
Öte yandan bütünleşik B E S diye bir şey çıktı. Bu ne demek? Artık e, birden fazla ürün e, bir potada toplanabilecek. Bütünleşik B E S'in içinde B E S planı var, hı hı. hayat sigortası var ve sağlık sigortası var. Şimdi ürünlerin bir arada olduğu bir sistem aslında e, sigortalıları da daha da bağlıyor.
Evet.
Yani kişi diyor ki benim burada hem birikimim var, hem sağlık sigortam var, hem de hayat sigortam var diyor.
Son cümle. Evet.
O yüzden de çok kolay kolay vazgeçmeyebilir B E S'ten.
Bu dönemde evet bunlar oluştuğu için tekrar teşekkür ediyorum size.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Bitiriyoruz. Saat on dokuzda tekrar karşınızdayım.